Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Yeni eve taşınma sürecinden dolayı yine haftalık bir videoya falan düştük ama tekrardan toparlayacağız bu haftadan sonra büyük ihtimalle. Bu bölümde yine çok çok fazla istek alan Tommy Lynn Sells ismindeki bir seri katili izleyeceğiz. Tommy cinayetlerini ve saldırılarını şehir şehir gezip işliyordu. Bu yüzden kendisine kıyıdan kıyıya katil deniliyordu. Tommy Lynn Sells 28 Haziran 1968 yılında Kaliforniya, Oakland'da doğdu. Tommy ve Tammy ikiz kardeş olarak doğmuşlardı. Anneleri Nina onları evlilik dışı bir ilişkide doğurdu. Tommy ve ikiz kız kardeşi Tammy daha 18 aylıkken menenjite yakalandılar. Tommy iyileşmeyi başardı ama ikiz kardeşi o kadar şanslı değildi. Hastalıktan kurtulduktan sonra teyzesi Bonnie Woodall'ın yanına Holcomb, Missouri'ye gönderildi. Burada annesini teyzesi zannediyordu. Teyzesi de ona çok ısınmıştı. 5 yaşlarına geldiğinde çocuğu evlatlık edinmek istediğini söyleyince duruma kızan Nina oğlunu yeniden yanına aldı. Ama oğluna teyzesi kadar iyi bakamadı. Tommy daha 8 yaşındayken içki içmeye başladı. Çocuk yaşta neredeyse alkolik olmuştu. Bu yıllarda annesinin arkadaşı Willis Clark tarafından annesi Nina'nın da bilmesine rağmen tacize uğradı. Ve adamla da bir süreliğine yaşamaya başladı. Bu olayın küçük yaşta başına gelmesi onu çok derinden etkiledi. İlerleyen yıllarda şiddete başvurmasının sebebi olarak bunu gösterecekti. Tommy 10 yaşına geldiğinde ise artık uyuşturucu da kullanmaya başlamıştı. 11 yaşındayken biyolojik babası hayatını kaybetti. Bunu uzun zaman sonra öğrenmesi onu çok üzmüştü. Çünkü babasıyla vakit geçirememişti. Bir yanı hep eksik olacaktı. Aile sevgisinden uzak yetişen Tommy, yaşı ilerledikçe ergenlik dürtüleri de ortaya çıkmaya başladı. Vücudundaki değişimler ve hormonları artık düşüncelerini etkiliyordu. 13 yaşındayken bu dürtülerin sonucu olarak çıplak bir şekilde uyuyan büyük annesinin yatağına girmek istedi. Büyük annesi bu durumu şiddetle reddetti. Ailesi de durumu öğrenince Tommy'yi evden kovarak onu terk ettiler. Terk edildikten sonra öfke krizleri geçirmeye başladı. Artık yavaş yavaş ilerideki hali olmaya başlıyordu. Ailesinin kendisini terk etmesinden birkaç gün sonra öfkesini kontrol edemeyen Tommy, sokakta bir kadını bulduğu tabancanın kabzasıyla saldırdıktan sonra oradan uzaklaştı. Kadın neye uğradığını şaşırdığı için polislere doğru düzgün ifade veremedi.
1978'de 14 yaşındayken yollara düştü. Evi St. Louis'den ayrılarak trenlerde ve otostop çekerek yola devam etti. Geçimini hırsızlıkla sağlıyordu. Neye ihtiyacı varsa onu çalıyordu. 1980'de ilk cinayetini bir buz kıracağı ile kavga sırasında işlediğini iddia etti. Ama bu iddiasını kanıtlayacak bir delil de yoktu. 1981 yılında Little Rock, Arkansas'ta yeniden ailesiyle bir araya geldi. Kısa süre içerisinde burada da yine olmaması gereken davranışlarda bulundu. Annesi bir gün tam duştayken içeriye girerek ona tecavüz etmeye çalıştı. Annesi Nina tarafından yeniden kovuldu. Tommy Lynn Sells tekrardan yollardaydı. Hırsızlık yaparak oradan oraya sürüklenmeye devam ediyordu. Tommy Mayıs 1984 yılında araba hırsızlığından tutuklandı. 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ama gelecek Şubat şartlı tahliyeyle serbest bırakıldı. Tommy serbest kaldıktan sonra Missouri'de bir karnavalda çalışmaya başladı. Buradayken 35 yaşındaki Anna Cord adlı çocuklu bir kadınla tanışarak ilişkiye başladılar. Tommy'ye göre kadın onu evine davet etmişti. O gece cinsel ilişkiye girmişlerdi. Ama Tommy sebepsiz yere kadını beyzbol sopasıyla öldürdü. Etrafta tanık bırakmamak için de 4 yaşındaki oğlunu da acımadan öldürdü. Cesetler 3 gün sonra bulunabildi. Polislerin araştırmasına göre katilin kim olduğuna dair ortada hiçbir delil yoktu. Eylül 1984'te ise sarhoş araba kullanıp kaza yapmaktan yeniden hapse girdi. 1986'ya kadar hapiste kaldı. Hapisten çıktıktan sonra aşırı dozda eroin kullanımından dolayı hastaneye yattı. Tommy'nin hayatı bundan sonra böyle olacaktı. Hastaneden çıkar çıkmaz bir araba çalarak Kaliforniya Fremont'a gitti. 1987 yılı Tommy Lynn Sells için saldırıların arttığı yıl olarak tarihe geçti. Bu yıl içerisinde Niagara Şelalesi'nin civarında Suzanne Korch isimli 27 yaşındaki kadını öldürdü. Suzanne daha önce evden kaçmıştı. Cesedi olaydan tam 8 yıl sonra 1995'te bulundu. Tommy yakalandıktan sonra bu cinayeti kendisinin işlediğini itiraf etti. 1987'de sonbahar ayında Stephanie Stroh isimli 20 yaşındaki genç kızla tanıştı. Zavallı genç kız karşısındaki adamın normal birisi olduğunu zannediyordu. Ama denk geldiği insan tam bir canavardı. Kızı önce LSD yardımıyla uyuşturduktan sonra ayaklarına beton dökerek çölde bir kaplıcanın içine attı. Kız da boğularak öldü. Tommy'nin itiraflarına göre bilinen bu cinayetin cesedi hiçbir zaman bulunamadı.
1987 yılının Kasım ayında Tommy, Illinois Ina'da otostop yapıyordu. Yolda karşısına Russell Keith Dardeen ismindeki adam denk geldi. Şanssız bir şekilde otostop çeken adama istediği yere götürebileceğini söyledi. Yolda giderken de ikili koyu bir sohbete tutuşunca Keith Tommy'yi eve yemeğe davet etti. Bu hayatının hatası olacaktı. Eve vardıklarında daha arabadan inmeden Keith Dardeen'in kafasına iki el ateş etti. Daha sonra ise adamın cinsel organını kesti. Dardeen ailesi bir karavanda yaşıyorlardı. Adamı öldürdükten sonra hemen içeriye giren Tommy evde anne Eleni ve oğlu Peter'ı gördü. İlk önce elindeki beyzbol sopasıyla Peter'ı döverek öldürdü. Sonra ise yeni doğacak bir çocuğa hamile olan Eleni'ye saldırdı. Kadını öyle bir dövdü ki zavallı kadın oracıkta doğum yaptı. Kadına resmen eziyet ediyordu. Aç bir kurt gibi saldırmıştı. Dardeen ailesinin sonu bir ruh hastası adam olmuştu. Polisler olay yerine geldiğinde çok dehşet verici bir tablo vardı. Kadın Casey ismini verecekleri kızlarını doğurmuş, ciddi bir saldırıya uğramış, cansız bir şekilde yerde yatıyordu. Aynı şekilde oğlu Peter'da. Bu arada baba Keith Dardeen'in cesedi ortalıkta olmadığı için polisler cinayeti işleyenin o olduğunu düşündüler. Her yerde adamı arıyorlardı. Birkaç gün sonra bir buğday tarlasında Keith Dardeen'in de cesedi bulununca katilin başkası olduğu ortaya çıktı. Ama kim olduğuna dair herhangi bir bilgi yoktu. Polislerin elinde şüpheli bile yoktu. Tommy için hayat şu şekildeydi. Ara ara çalışıyor, genellikle hırsızlık yapıyor ve elde ettiği parayı uyuşturucuya yatırıyordu. 1987 yılının sonundan başlayarak çok yoğun bir içici haline geldi. İleriki yıllarda itiraflarına göre 1988 ve 89 yıllarında bazı cinayetler işlemişti. Bunların arasında 3 yaşında çocuğuyla birlikte öldürülen bir kadın da vardı. Yine bu yıllarda Kent Lawton isimli bir uyuşturucu satıcısıyla anlaşmadığı için bıçaklayarak öldürmüştü. Tommy Lynn Sells sürekli bir şekilde sarhoş olmaktan, uyuşturucu kullanmaktan ve hırsızlıktan sık sık hapse girdi çıktı. Resmen hapishane ve normal dünya arasında bir yerde yaşıyordu. Onun normal hayatı buydu. Sokakların çılgın serserisiydi. 13 Mayıs 1992'de sokakta dilencilik yapan Fabian Witherspoon adlı kadına saldırdı bu kez de. Kadını eve götürüp önce tecavüz etti, sonra ise bir piyano taburesiyle dövüp bıçakladı. Fabian bu saldırıdan şans eseri kurtuldu ve polise bu adamı şikayet etti. Şikayet üzerine Tommy Lynn tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tam 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Fakat cezasının 5 yılını yatarak şartlı tahliyeyle 1997'de yeniden sokaklara döndü.
Tommy şehir şehir geziyor ve suç işliyordu. Bir yerde uzun süre kalmıyordu. 1998'de Texas Del Rio'ya gitti. Bir karnavalda çalışıyordu. Bu yüzden belli bir yeri yoktu. Del Rio'dayken de Jessica Lowry isimli 3 çocuklu dul bir kadınla tanıştı. İkili birbirlerine aşık oldular. Kısa süre içerisinde Tommy, Jessica'nın yanına taşındı ve evlendiler. Tommy'nin burada yeni işi ikinci el arabaların bakımını yapmaktı. İlk başlarda her şey yine düzenliydi. Kadın Tommy'nin kötü yanlarını hiçbir zaman bilmiyordu. Ama o uyuşturucu merakından vazgeçemiyordu. Geceleri eşi uyuduktan sonra hemen uyuşturucuya sarılıyordu. 1999 yılında sık sık yine şehir değiştirmeye başladı. Eşine oralarda işleri olduğunu veya bir akrabasını görmeye gittiğini söylüyordu. Kadın nasıl birisiyle evli olduğundan tamamıyla habersizdi. Bu düzensiz ilişkinin ardından kadın evlendikten kısa süre sonra Tommy'den boşandı. Tommy yeniden karnavalla birlikte yollara düşebilirdi. Del Rio'dan yola çıkarak öldüre öldüre devam etmeye başladı. Del Rio'da bir kadını, arkasından San Antonio'da Mary Perez isimli bir kadını. Oradan da Lexington'a geçti. Burada parkta gördüğü bir çocuğun bisikletini çalarak sattı. Aldığı parayla da hemen uyuşturucu satın aldı. Sokak ortasında kendini kaybetmiş halde hareket edince şikayet üzerine yakalandı. Bir gün içeride yattıktan sonra sabah yeniden serbest kaldı. Tekrardan Del Rio'ya döndü. Dönerken de yolda Oklahoma'da 14 yaşındaki Bobby Lynn Wofford'a tecavüz ettikten sonra öldürdü. Artık bu onun son yolculuğu olacaktı. Buradan başka bir yere gidemeyecekti. Gelir gelmez de Del Rio'da yine atağa geçti. 1999'un son günü 31 Aralık'ta Harris ailesinin evine kabus gibi çöktü. 13 ve 10 yaşlarındaki iki kız çocuğuna saldırdı. Katie ve Crystal ismindeki kızları bir süredir izliyordu. Evde yalnız oldukları saatte bir anda içeriye girerek bıçakla ikisine de saldırdı ve tecavüz etti. Katie Harris 10 yaşındaydı sadece ve 2000 yılını göremeden hayata gözlerini yumdu. Crystal ise boynuna derin bir kesik almasına rağmen şans eseri hala yaşıyordu. Komşularına bir şekilde ulaşıp durumu anlatınca hemen hastaneye kaldırıldı. Küçük kız katilin kim olduğunu biliyordu. Çünkü bilinene göre kızların babası Terry ile bir kilisede tanışmışlardı. Yani kızlar adamı tanıyorlardı. Bu yüzden hemen polise kendisine saldıranın kim olduğunu söyleyebildi. 2 Ocak 2000 yılında Tommy Lynn Sells bir cinayet ve cinayete teşebbüsten tutuklanarak mahkemeye çıkarıldı. Tommy cinayeti kabul etti. Ayrıca bunun dışında bazı cinayetleri de itiraf etti. Mahkeme 3 yıl sürdükten sonra 2003 yılında Tommy Sells'e idam cezası verildi. 3 Nisan 2014'te ise 50 yaşındayken zehirli iğneyle idam edilerek hayatını kaybetti.
Tommy Lynn Sells idam cezasına çarptırıldıktan sonra bazı röportajlar verdi. Bu röportajlarda tıpkı Henry Lee Lucas gibi çok fazla cinayet işlediğini söylüyordu. Hatta rakamı 70 olarak söylüyordu. Ama bizim bildiğimiz şu an 13 civarında bir cinayet işlediği. Tabi Tommy'nin bu rakamı yalan da olabilir. Şu anda bu konuyla ilgili araştırmalar da bir yandan devam ediyor. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.